Antalya'da bir tuhaflık var. Bu şehirde birileri bir şeyler veriyor ama sonra gelenler onu koruyamıyor. Pil fabrikasını hatırlayın. Kütüphane, müze, kültür sanat alanı denildi. Bugün şartlar yerine getirilmedi denilip geri alındı. Antalyaspor'u hatırlayın. Gelir ürettiği anda planlar değişti, kapılar kapandı. Bugün borçla, icrayla baş başa bırakıldı. Bu bir tesadüf değil. Bu Antalya'da kamunun yararına olanın verilip ama korunmadığı bir düzenin sonucu. Ve ben bugün tam da bunu konuşacağım. Antalya Pil Fabrikası. Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün endüstriyel mirası koruyarak şehre kazandırma iradesiyle anlattığı bir projeydi. Kütüphane, Sanayi Tarihi Müzesi, Kültür Sanat Adası, yeşil dokunun korunduğu, kamunun yararlanacağı bir alan. Bir fabrika olmanın çok ötesinde aslında bu kentin kaçırdığı büyük bir imkandı. Bugün ajanslardan gelen haber net. Şartlar yerine getirilmedi, tahsis iptal edildi. Siyasi saik yok. Ama Antalya'da hep aynı hikayeyi duyuyoruz. Birileri verir, sonra gelenler koruyamaz. Şimdi biraz durup Antalya'nın hafızasına bakalım. Endüstriyel miras korunarak kütüphanesiyle, sanayi tarihi müzesiyle, kültür sanat adasıyla kamunun yararlanacağı bir alan. Sadece Antalya'nın değil, Antalya'ya gelen turistin de şehir merkezine ineceği, festival göreceği, tiyatro izleyeceği, sergi gezeceği bir alan. Dünyada bunun örnekleri var. Venedik bir yer. Eski sanayi alanlarını kültürle sanatla dönüştüren kentler. Biz neden olamıyoruz? Çünkü bizde mesele hep aynı yere takılıyor. Bir dönem verilen, iyi niyetle anlatılan, vizyon diye sunulan ne varsa zamanla şart, protokol, yetki gerekçesine takılıyor. Bugün şartlar yerine getirilmediği gerekçesiyle iptal edilen pil fabrikası tahsisi aslında Antalya'nın kültürle büyüme ihtimalinin de neden sürekli yarım kaldığını gösteriyor. Düşünsenize, devlet tiyatroları Haşim İşcan'da AVM ile yan yana ticaret baskısı altında ayakta kalmaya çalışıyor. Pil fabrikası gibi geniş ve yeşil bir alana taşınsa Antalya gerçek anlamda bir tiyatro kenti olamaz mıydı? Yaz festivalleri, açık hava gösterileri, sanayi tarihiyle kültürün buluştuğu kalıcı bir çekim merkezi. Hani Altın Portakal'dan başka festivalimiz yok ya, o da Zor şartlarda belki de yarım yapılıyor. Kalıcı bir çekim merkezi haline getirilebilirdi. Ama biz ne yapıyoruz? Kamunun nefes alacağı alanları gündeme geldiğinde protokoller hatırlanıyor, süreler sertleşiyor ve bir noktada verilen şeyler korunamıyor. Antalyaspor örneğinde de aynısı oldu. Kulüp kendisine tahsis edilen bir araziden, tapusu devredilen bir araziden benzin istasyonu yoluyla gelir elde etmeye başlayınca hibe iptal edilmedi ama imar planı değiştirildi. Burası yeşil alan, benzin istasyonu olamaz. Bu karar soruşturma baskısı altındaki Muratpaşa Belediyesi'ne tebliğ edildi ve istasyon kapatıldı. Yani bir dönem verilen bir imkan sonra gelenler tarafından korunamadı. Sonuç, Antalyaspor'un düzenli geliri kesildi. Yine Antalyaspor'a kulüp kalkınsın diye verilen hafriyat işini hatırlayalım. 2017'den 2022 arasında kasaya 1 lira girmemişken 2022'de yalnızca 8 ayda 60 milyon lira gelir sağlandı. Ardından yalan yanlış haberler, soruşturma atmosferi ve iptal. Bugün milyonlarca abonesinden gelir elde eden CK Elektrik, Antalyaspor yöneticilerine elektrik borcu için icra gönderiyor. Ve tablo çok tanıdık. Birileri zamanında vermiş ama sistem geleni bunu koruyacak şekilde korumamış. Soruyorum, Antalya kamunun yararlanacağı kültür alanlarını mı istemiyor, yoksa vermekte cömert ama korumakta mı isteksiz? Ya da bu faydaya veya imkana vesile olanların gizli bir hesabı mı var? Benim kafam karışıyor. Ben varsam bu imkan ve olanaklar kurumun ya da kuruluşun emrindedir. Ama ben yoksam bu imkanlar da yok olur şeklinde bir dizayn yapılıp kamu yararıymış gibi lanse edilen bu düzen, düzeni kurgulayanın koltuk sigortası haline mi geliyor? Antalyaspor'a bu arsa 2019 yılında tapusuyla devredildi. Ortada bir işgal değil, bir emrivaki değil, resmi bir mülkiyet var. Sonrasında bu alanda benzin istasyonu inşa edildi. Geçen aylarda imar mevzuatına aykırılık gerekçesiyle kapatma süreci başlatıldı. Peki sorun neydi? Sorun bu aykırılığın yıllar içinde giderilmemiş olması ama bu süreçte ne Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, ne Antalya Büyükşehir Belediyesi, ne de Antalyaspor yönetimi Antalyaspor'un menfaatine gel bu işi düzeltelim refleksi göstermedi. Oysa bu şehirde herkes şunu biliyor. 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 42. maddesi uygulanmasına rağmen Özel mülkiyete ait pek çok işletme para cezasını ödüyor, projeyi revize ediyor, faaliyetini sürdürüyor. Ayakta kalan benzin istasyonlarını, hala çalışan ticari alanları hepimiz hatırlıyoruz. Hatta hemen hemen çok daha yeni yakın zamanda Bülent Ecevit Bulvarı üzerinde böyle bir alan mevcut. Hala 42'si uygulanmadı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hemen önündeki Opet benzin istasyonu da dahil. Yani mesele mevzuat değil. Mesele kime ne kadar sabır tanındığı. Antalyaspor söz konusu olduğunda sabır bitiyor, süre doluyor, kapılar kapanıyor. Ama özel mülkte aynı kanun maddeleri yaşatıcı bir hal alabiliyor. İşte bu yüzden Antalyaspor bugün borçla, icrada yalnız. Bu bir kulübün değil, bu şehrin kendi verdiğini koruyamama meselesidir. Gelin nokta koymadan önce o kritik soruyu soralım. Antalya'da sorun kanunlar değil, sorun o kanunların kime karşı ne kadar sert uygulandığıdır. Hoşçakalın.